Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Hadi başlıyoruz. Bas Yasin hadi.
<laughs>
Kardeşimle oynuyoruz. Ne oluyor lan?
Oy oy.
Şimdi kardeşim nerede?
Hı? Aç.
Yasin, biz şu an Çinceyiz. Biz şu an çık ondan. Çok kötü.
Sen bas. Sen basacaksın.
Tamam. Şu olmadı arkadaşlar ya. Çünkü Türk git Türk yerine gideceğiz. Ama neyse.
Ben oynuyorum bile. Ben çok hızlı hızlı gittim.
Dur bakalım. Şuna bas.
Ben basacaktım. Bu da ya. Kör müsün?
Bana bağırma. Şimdi ben bastım. Bastım. Şimdi kardeşimle oynuyoruz ama kardeşim biraz gizemli şeyler görüyor. Bakayım Türk mü? Hiç mesaj yok.
Bir sabah.
Benimki de. Sen benim arkamda doğdun yaz.
Evet.
Bu ne lan?
Sen yap.
Oykuna Jadi Oykun Oy Oykunasya Saya
Ben ne olacak? Osmanlı neredesin? Hadi. Ne haber? Ne haber?
Jokies Kokies.
Ne haber? Ne?
Yasin ya, bunlar da Türk değil. Çık ya, hiçbir Türk değil.
Bizi mi dojamı almak istiyor? Dojamı.
Hadi başla. İnşallah gittiğimiz yere gitmeyiz inşallah bir daha.
Doy doy doy.
Amin.
Kim bu? Duydum. İyi mesela. Senin arkamda duydum. Duydum. Açı, açı, açı.
Bakayım. Zarmar.
Ne dersin?
Afren. Bunlar Türk değil ya. Ben çıktım, geleceğim. Çık bir.
Hayır.
Çık.
Tamam, tamam.
Bu son.
Tamam.
Evet.
Ben basacağım değil mi? Ya ne yapıyorsun ya?
Bir daha yapıyoruz. Ben yaptım çünkü. Evet, arkada kardeşim de oynuyor.
Su
Tıkla.
Hop, takıldım.
Bas. Tamam. Oynuyoruz. İnşallah Türk yerine geliriz. Gelmiş miyiz? Bir yazı yok. Hadi. Benim içimde herkes doğuyor ya, anasını satayım.
Üç.
Ha.
Evet.
Şimdi Yasin neredesin? Burada mısın?
Evet, evet.
Hela.
Of ya, ne böyle yaşıyormuşum.
Panda. N S S.
Evet.
Kim?
Hmm.
Halo.
Alo.
Hola.
Alo. Ben de alacağım işte.
Yasin gel. Karakterini değiştir, kendine benimki gibi yap.
Nasıl yapayım? Asker yap anne.
Yap ya ben yaparım.
Dedim. Ben yap, ben de. Ben böyle kalmak istiyordum. Heh. Dur.
Şimdi bir tane asker arabası alıyorum. Aldım.
Neredesin?
Asker.
Bakıyorum.
Buradayım. Araba var bir tane.
Nerede? Görmüyorum.
Bak burada. Neredesin?
Heh, duydum.
Gel çabuk.
Duydum. Gitme. As asker getiriyor.
Lan. İnsene lan.
Asker.
Gel asker. Asker versene, asker yapayım gel.
Asker yaptım ya. Bebeğim var, bebeğim.
Asker. Arkaya bin arkaya.
Ay hadi.
Ya bunlar niye biniyor anasını satayım?
Hadi satayım.
Asker misiniz? Ben beni bakacağım.
As
Asker misin?
Ne yapıyorsun?
Yüzünü yüzünü de güzelleştir. Yüzünü de değiştir.
Niye?
Benim, e, benim gibi benim gibi yap.
Niye yapıyorsun? Niye yapıyorsun?
Benim gibi yap. Hadi Allah aşkına. Bak oynamayacağım.
Allah.
Yaptın mı?
Yaptım.
Nasıl yapmamışsın? Yapmamışsın.
İşi işi.
Araç. Yüzün yap benim gibi.
Tamam ya tamam. Bunu mu yazıyor?
Hayır, ben demiyorum onu.
Hı?
Ben şunu diyorum.
Yok ki.
Hangi piç biniyor? Hangi piç biniyor?
Nerede nerede nerede?
Yok.
Yok. Bak gözüm.
Bak şunu al, şuna bak. Şunu al istiyorsun. Evet, ben biraz dur bekleteceğim arkadaşlar maalesef. Şuna bak.
Bak. Hı? Çok acı yapamayacağım.
Çok güzel. Hadi gel. Ben şimdi bir yere gidiyorum.
Hadi. Ben camdan bakayım.
Yallah.
Orası camdan değilmiş.
Cam değil ki ora.
Aa, birisi ölmüş.
Ölmemiş.
Çiçek bulmuş ya.
Hayalim ne biliyor musun kardeşim?
Hı. Hı.
Annem olur musun Panda? Sev olacak var mı? Hola.
Kardeş. Ama sen yok.
Hadi gel.
Sen kendi evini al, ben de kendi.
Bakın. İnşallah işsiz. Kızlar bile evime giriyorum. Tatlı olacak.
Yasin senin kızlarını, kızlar eve girir ha.
Neyse bana ya. Değil misin? Dedi yapacağım. O yüzden.
Ne aldın evine?
Paf. Kristi.
Bu nasıl ev? Yasin bana tıkla, bana tıkla. Gel sana, ben de sana aynısını yapacağım. Ver.
Hayır.
Ya Yasin ya ben sana şunu yapacağım.
Hemen ben korkarım ya. İşim olacak.
Hayır sen senin evin.
Benim evim.
Yasin gelsene.
Niye?
Ya bir şey yapacağım.
Hayır.
O zaman benim evime gelme.
Kafayı yiyeceğim.
Benim evime gelme.
Hemen sen benim evime gelme.
Sen benim evime gelme. Kapıyı da kilitleyeyim, açamazsın.
Açayım.
Açamazsın.
Ben camdan bakarım. Bekledim kimse.
Ben de perdeleri kapatırım. Ne oldu?
Ben açarım. Abone olun.
Arkadaşlar şu an Yasin'e küstük.
Bakalım ben bakayım. Lan ne yapıyorsun?
Hiç kimse beni göremez.
Açıyorum. Aa, baksana ben.
Dünyanın en gizli yerine saklandım.
Aa! Dur bir saniye. Ne oldu?
Bu kim lan? Arkadaşlar Yan Pro diyor. Bu kim? Dansim. Çarpı.
Dur bir saniye.
Türk'ünün elinin elinde kapımızdan.
Evi nereye koyacağım? Kadar hep olmuyor.
Türk'ünün yurduman.
Babamı söylüyor.
Ne dedin?
Babama.
Aa, giriyorum.
Ya! Ya!
Şey, var mı lan, var mı? Şimdi bağ kardeşim vardı.
Bak.
Hırsız mı lan o?
Ben kızım.
Elime bir silah alayım.
Ben böyle ben lan bir tane çocuk diyor evime.
Girsin, bir şey olmaz.
Yok. Baba ne?
Bir de şu sniperlardan istiyorum ben, sniper.
Anne babası olur. Kim
Ay kalkan. Ben şimdi şuradan.
Aa, asker oldu, asker! Asker oldu.
Yemin et, yemin et.
Evet, dedi. Asker oldu. Ben yaptım.
En
Ben, ben.
büyük Türkiye.
Dedi, dedi, dedi. Siyah da vermiş. Siyah istiyor.
Türkiye.
Siyah istiyor bende. Ne yapacağım ben şimdi? Güzel siyah vereceğim bunu.
R.
Umarım. Çok güzel yapacağım.
Baktım ne kadar olmuş. İki iki. Evim çok güzel oldu. İşi işi. Oha be.
Biz bunu istemiyoruz kardeşim.
Ben, hayır.
Bizde daha kaliteli var. Binme Yasin. Onlar, onun, onun kalitesi.
Ben çok güzel ev var. Araba almak istiyorum. Ben onu polis arabası alayım mı?
Alma.
Niye?
Lazım değil. Bende en asker arabası var.
Nerede?
Bak. Otomobilimiz yerli memili. Ya sen de kendine güzel araba al.
Tamam hadi tamam.
Ben istesem en güzel arabayı alırım.
Ben almak istiyorum. Çok güzel, çok güzel.
Ne almak istiyorsun? Yasin benim evime girersen senin evini şey yaparım.
Bu çok güzel.
Lan evimi kırıyorum.
Ne kadar imiş.
Yasin o araba kötü ya. Biraz uzun.
Uzun değil. Merak ettim ben bunu.
Al araba al yani. Lan orada kapı mı var? Gidemiyorum anasını satayım ya.
Onu çekeceğim.
Hmm. Gir anasını satayım.
Hadi sahte.
Yallah.
Anasını çarpayım.
Git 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 git. Ha şükür.
Oh be, benimki de etmiyor.
Hı.
Ben bunu söyleyeceğim arabamı söyleyeceğim.
Ben buraya istesem bin.
Ben şu araba alacağım.
Bu kim? Siktir git. Evime almam seni. O araba nasıl? İtfaiye arabası Yasin.
Ya ben bunu çok biliyorum.
Bok gibi. Çok hiç çok çok kötü.
Bir çok güzel. Nasıl biliyor? Sen ne biliyorsun?
Sana ne?
O senin benim arabam.
Var ya senin var ya tekerini patlatırım ya. Oğlum başlatma.
Ben senin işini bitirme diyorum.
Oğlum var ya. Bana satışan var ya. Pis olur sonu. Arkadaşlar son bir dakika. Burada bunu da bitiriyoruz ve bay bay. Bay bay.